Siyasi dönüşüm sürecinin yaşandığı Çin'de yeni yönetim görevi devraldı. Başbakan Yardımcısı Li Keqiang bugün gerçekleştirilen seçim sonrası ülkenin yeni başbakanı oldu. Çin Komünist Partisi Genel Sekreteri Xi Jinping de devlet başkanı seçildi. Ülkede yeni yönetimin yolsuzluk ve şekilcilikle mücadele, gelirler ve bölgeler arası dengesizlikle iç bölgelerin kalkınması yönünde çalışmalar yapması bekleniyor.
希望新一届国家领导人
Çin'in yeni liderlerinin, devlet başkanı ve başbakanın görevi devraldıktan sonra ülkemizi iyi yönetmelerini umuyorum.
老百姓生活
Sıradan insanların daha iyi yaşamalarını, ev sahibi olabilmelerini ve her geçen gün daha fazla ilerleme sağlamalarını umuyorum.
天天向上嘛。
我觉得现在中国面临 的问题，
Çin'in şu anda ülke içinde ve uluslararası arenada zor bir durumla karşı karşıya olduğunu düşünüyorum.
包括那个
Ülke içinde hala sağlık alanında, emeklilik ve ekonomik geçiş konularında problemler yaşıyoruz.
这一块，
Uluslararası arenada ise Diaoyu Adaları Anlaşmazlığı, Kuzey Kore meselesi ve Amerika tarafından uygulanan baskı sorunlarının en kısa zamanda çözülmesi gerekiyor.
对中国的一些压制啊。
Çin'in 12. Ulusal Halk Kongresi'nde yüksek yargı organlarının da başkanları belirlendi.